Hepinize sevgiler arkadaşlar. on beş Eylül Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasındayız. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üstünden geçelim. Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Ay Oğlak Burcu'nda zararlı olduğu pozisyonda arkadaşlar. Ay bizim duygularımızı nasıl ifade ettiğimizi gösteren gezegen. Oğlak Burcu'ndaki Ay ise hani pek bir duygudan bahsetmek mümkün olamıyor. Yani böyle canım, cicim, ay yavrum, böyle içten duygusal, böyle gözyaşlarımız şelale oldu efendim falan gibi şeyler bekleyemeyiz Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Daha ziyade böyle iş, kariyer gündemleri, daha böyle sistematik çalışma, üstlendiğimiz sorumluluk neyse onu bir an önce yerine getirmeyle alakalı olan konular. İşse iş hemen böyle hallediyoruz arkadaşlar, organize olalım ve bunları bitirelim falan gibi meseleler daha ağır basar aslına bakarsanız. Dolayısıyla Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda hepimiz duygusal anlamda kendimizi biraz depresif hissedebiliriz. Etkileşimsel olarak neler var? Salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından hemen sonra saat üç sularında Mars burç değiştiriyor arkadaşlar ve Terazi burcuna geçiş yapıyor. otuz Ekim tarihine kadar da yaklaşık bir buçuk ay bu burçta kalacak. Şimdi Mars Terazi burcunda e, zararlı olduğu pozisyonda, güçlü bir pozisyonda değil. Niye? Çünkü Terazi burcu e, daha kibar, daha naif, daha kırılgan. Orta noktayı bulalım, aman diplomatik olalım, a, empati kurabilelim, objektif olalım, işte adaleti bulalım vesaire gibi konuları ifade ediyor. Mars savaş gezegeni arkadaşlar. Dolayısıyla hani Mars'ın kendisini böyle iyi hissedeceği bir burç değil Terazi. Bir adalet sağlama durumu varsa da bunu savaşarak yapmak istiyor zaten. Kırıyor zincirleri, ya işte adaleti getirdim ben diyor. Hani bu da kimsenin hoşuna gitmiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki Mars'ın Terazi burcunda ilerlediği süreçte hani enerji, tutku, hırs, motivasyonumuz nispeten biraz daha adalet konularıyla alakalı olarak ortaya çıkabilir. Özellikle <clears throat> bireysel anlamda e, yaşamlarımızda haksızlığa uğramış olduğunu düşündüğümüz konularda daha tepkisel yaklaşımlar sergileme durumumuz söz konusu olabilir. Ama gölge yönleri olarak haklı olduğumuz yerlerde haksız duruma düşme e, tehlikesini de aslında beraberinde getiriyor diğer taraftan. De, e, ayrıca Mars hani Terazi burcundayken moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularıyla alakalı olarak güçlü e, iş birlikteliklerine açık olduğumuz bir zamandır. Veya bunlara merakımız varsa buralarda hırsımızı, tutkumuzu daha güçlü bir şekilde ortaya koyma durumumuz e, ortaya çıkacaktır gibi duruyor. Ama en çok dikkat etmemiz gereken konu dediğim gibi hani haklı olduğumuz yerde haksız pozisyona düşme konusu Mars Terazi burcundayken biraz daha fazla gündeme gelebiliyor diyebilirim. Ee, diğer etkileşimlere geldiğim zaman çarşamba gününde öğleden sonraki saatlerde saat on beş otuz civarında Ayın Uranüs'le pozitif etkileşimini görüyorum. Ay işte Oğlak Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. Parasal konularda, özellikle finansal konularda yüzümüzü güldürecek sürpriz gelişmelerle karşılaşabileceğimiz ya da sıra dışı marjinal olarak nitelendirdiğimiz fikir, fikir ve düşüncelerimizin çok daha güçlü primler görebileceği bir süre zarfı içerisindeyiz. Gece yarısına doğru geldiğimde ise Ayın Merkür'le stresli etkileşimini görüyorum.
Merkür de Terazi burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla ikisi arasında bir stres varsa iletişimlerimizde bir takım kopukluklar, orta noktayı bulmada zorlanmalar ön plana çıkabilir. Aşırı inat işin içine girebilir. Benim dediğim olacak, senin dediğin olmasın yönünde böyle tartışma ve kavgalara biraz açık olduğumuz bir süre zarfı içerisinde olabilirim, olabiliriz. Merkür terazide olduğu için, Mars da bu burca geçiş yaptığı için özellikle aşk ve ikili ilişkiler konusunda daha hassas ve daha böyle o nabza göre şerbet dökerek ilerlemeye çalışmamız gereken, daha sabırlı olmamız gereken bir süreç başladı e, demekte fayda var arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın.